Bu güzel harika günde herkese merhabalar. Tanıtımını yapacağımız yerimiz Sakarya Kocaali Koğukpelit Köyü'ndedir. Adası 108, parseli ise 60'tır. Yüz ölçümü ise 5338 metrekaredir. Arkadaşlar yerimiz asfalt kenarı, görmüş olduğunuz gibi ana yol ve asfalt kenarı bir yerdedir yerimiz. Elektrik su içindedir fındık tarlamızın. Fındık tarlamızın içerisine ev yapılabilir. Mahallenin içerisidir. Yani mahalledeki imarlı alan içerisindedir. Resmi olarak evde yapılabilir. Fındık bahçesinin içerisinde elektrik su vardır. Hafif bir meyillidir. Yaklaşık Kocaali plajına yaklaşık araçla 10 dakikalık bir mesafededir. 10-12 dakikalık. İstanbul'a da 2 saatlik bir mesafededir. Sakarya'nın ne kadar yakın olduğunu zaten bilirsiniz. Buradaki sahil yolu da buraya çok yakın bir yerde geçmektedir. İstanbul Şile sahil yolu da. Fındık çok verimlidir ve alıcısına iyi de bir gelir elde etmektedir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum.